Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Küçük ve büyük örgülerine çok yakışan bir model. Aklınıza gelebilecek bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 2 ve 2'nin katları olarak atalım. İlk sıramızı örmekle başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örelim. Ön tarafına geçtim. Şimdi modelimizi kurmaya başlıyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi atıyorum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden alıyorum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. İpimi üstünden atlatıyorum ve yine bir düz örüyorum. İpimi öne aldım, örmeden aldım, üstünden atlatıyorum. Örmeden aldım, üstünden atlatıyorum. Örmeden aldım ve üstünden atlatıyorum. Arka tarafına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ikisini birlikte alıp kesiyorum. İpimi öne aldım, örmeden aldım, atlatıyorum. Örmeden aldım ve ikisini birlikte örüp kesiyorum. Önde ve arkada aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar ön tarafına geçtim. Yine ilk ilmeğimi alıyorum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. Üstünden atlatıyorum.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak ördüm. Yine ipimi üstünden atlatıyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. 4 sıra boyunca bu şekilde yapacağız. 4 sıradan sonra modelimizin kaydırma işlemine geçeceğim. Ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Yine aynı şekilde kesiyorum. Öne aldım. Örmeden alıyorum ve kesiyorum. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Arkasına geçtim. Yine aynı şekilde yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz ördüm. İkisini birlikte alarak üstünden geçirdim. Tekrar ön tarafındayım. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. İpimi öne aldım. Üstünden geçiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. İpimi tekrar öne aldım. Üstünden geçiriyorum. Tekrar aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. Önde ve arkada aynı işlemi tekrarlayacağım. 1, 2, 3 sıra oldu. 4 sıra oluncaya kadar bu şekilde örelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Evet. Aynı şekilde devam ediyorum.
Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz ördüm. İpimi öne aldım, örmeden aldım. İkisini birlikte keserek düz ördüm. Şu anda ön tarafındayım arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 sıra oluşturduk. 4 sıradan sonra en alttaki yaptığımız düz çalışmamızı yapacağız. Yani arkada ters, önde düz olacak. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıramı kaydırma işlemi yapacağım ve belirgin olması için bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet. Şimdi şuradaki düz örgülerimizi buraya yapacağım. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de örmüyorum ve üstünden atlatıyorum. İpi öne aldım, örmüyorum ve üstünden atlatıyorum. İpimi öne aldım, örmeden aldım ve üstünden bir düz ördüm. İpimi öne aldım, örmedim, atlattım. İpimi öne aldım, örmedim ve üstünden atlattım. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Arkaya geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Üstünden atlatıyorum. Bir düz ördüm. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. Üstünden atlatıyorum. Düz olarak örüyorum. Örmeden aldım. Atlattım. Evet arkadaşlar, hep aynı işlemi yapıyoruz. Farklı bir işlem yapmıyoruz. 4 sıra boyunca düz olarak ördüm. 4 sıra boyunca yine aynı bu şekilde önde ve arkada farklı bir işlem yapmadan öreceğiz.
Daha sonra yine arka tarafından bütün ilmeklerimizi 4 sıra yaptıktan sonra ters olarak öreceğiz ve yine kaydırma işlemiyle modelimizi kuracağız. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar ön tarafındayım. Yine aynı işlemi yapıyorum. İpimi öne aldım. Örmeden aldım. Düz ördüm. Örmeden aldım. Düz ördüm. Örmeden aldım. Düz ördüm. Son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Tekrar arkasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Örmeden aldım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi örmeden aldım. Evet arkadaşlar. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Son ilmeğimi de düz olarak ördüm. 1, 2, 3 tane yaptık. Buradaki yaptığımız gibi 4 sıra boyunca 1, 2, 3, 4 sıra boyunca aynı işlemi tekrarlayacağız. Daha sonra arasında yaptığımız işlemi yapacağız ve kaydırma işlemine, yani ilk sırada yaptığımızı bir üstüne yapacağız. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.